Sistemimiz üzerinden lojistik firmasının varış süresi ve taşıyıcı bilgileri gibi tüm detayları anlık olarak iletebilmekteyiz. Böylece tüm sevkiyat süreçleri sipariş oluşturulmasından teslim edilmesine kadar denetim altında tutulur ve takip edilir. Üreticilerimizin özenle ürettikleri ürünlerini yurt içi ve yurt dışı B iki B ve B iki C müşterilerimize tek operasyon merkezinden minimum maliyet, maksimum verimlilikle sevkini gerçekleştiriyoruz. Tüm elleçleme, paletleme, ürün birleştirme, sevkiyat organizasyonu ise Enfabrika'nın merkez deposunda gerçekleştirilir. Tedarikçilerimizin ürünlerini tüm dünyaya ulaştırırken onlara sadece en iyiyi üretmek kalır. ENFABRİKA ekosisteminde ürünler herhangi bir yurt içi veya yurt dışı aracı, depolama merkezi, iç lojistik süreçleriyle uğraşmadan minimum maliyetle direkt olarak son müşteriye ulaştırılır.